Peter Pan, that's what they call me.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ömer. Nasılsınız? İyisinizdir bence. İyi misiniz? Gene de sorayım. Arkadaşlar iyisinizdir. Neyse. Lafı fazla uzatmadan arkadaşlar bir duyuru yapacağım. Arkadaşlar bu sefer Gacha Life'da arkadaşlar yeni bir seriye başlayacağım. Arkadaşlar ismi şey olacak. İsmi Anomali Örgütü olacak. Arkadaşlar yanlış duymadınız. Anomali Örgütü olacak. Neyse. Arkadaşlar bugün birinci bölümünü çekeceğim. Öyle öyle gidecek işte. Arkadaşlar biliyorsunuz LGS'ye ben bu sene gireceğim. O yüzden arkadaşlar sömestr'da da yani arkadaşlar devamını çekemezsem kusura bakmayın. Devamı da arkadaşlar şeyde gelir. Sömestr'da. Yani arkadaşlar çekebildiğim kadarını çekeceğim. Neyse. Dediğim gibi Anomali Örgütü'ne başlıyorum. Neyse hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.